Testo Taylan izleriz falan filan bakarız. Haydi bakalım. Öncelikle Zafer Hoca. Bakalım.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Kardeş kardeş abone olmuş, hoş geldin.
Selam, ben Zafer Akçay. Başlıyoruz.
Saygılar hocam, merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şimdi o motora değil, sağdan gelen kamyona ve önüne bakın.
Şükür Allah'a şükür ben de iyiyim.
Bak.
La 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 la.
Akıllara durgunluk. Yahu.
<laughs> Dövüyormuş. <laughs> Yumrukluyormuş, altıma kaka atarım.
Akıllara durgunluk. Yahu.
Aman diyeyim ya.
Şimdi kamyonun sol şeritte ne işi var sorgulanır da. Senin orada ne işin var kamyonun önünde
Direkt kör nokta bu arada girdiği yer ha.
ya? Sen şimdi o kamyonun önüne geçip bir de gaz da açmıyorsun. O kamyoncunun seni görme ihtimali sıfır.
Sıfır sıfır hiç yok.
Kör noktasındasın kamyonun.
Direkt kör nokta, orayı göremez ya.
Bak yürüsene bari, geçtin. Niye
Allah korusun şuraya falan düşse bir şey olsa.
yavaşlıyorsun? Allah'ım, sonrası zaten kabus gibi yani, kamyonun altında kalabilir, taksinin altında kalabilir.
Willbox problem yok.
Neyse ki hiçbir şey olmuyor. Ya arkadaşlar, büyük araçların lütfen bu kadar yanına sokulmayın ya.
Ucuz kurtulmuş.
Sizi görmezler.
Vallahi ucuz kurtulmuş. Alen, Luna hoş geldiniz.
Evet, sıkışık bir trafik, sıkışık trafikte ne
Bura İstanbul Çekmeköy tarafları ya.
yapıyor motorcular? Aralara, derelere giderek küçüklük avantajıyla ileri gitmeye çalışıyorlar. Bu da hep tartışma konusu oluyor. Öyle mi böyle mi? Bak şimdi bu da aynı şekilde. Bir de kapı açan var.
<laughs> Oğlum.
Ya
Oğlum ne kadar saçma olaylar lan. Böyle bir yerde kapı mı açılır?
tartışma konusu oluyor. Öyle mi böyle mi? Bak şimdi bu da aynı şekilde.
Allah Allah. Saçmalığa bak, kapıyı açtığı yere bak la.
Bir de kapı açan var. Ya bizde araya girmek bu kadar kolay mı? Sol şeridin ortasında kapıyı açar, iner adam. Ama yeri gelmişken bak şimdi iki şeritli yol ya. Soldakiler sola, sağdakiler sağa yanaşsa Avrupa gibi. Aradan da bir motosiklet yolu açılsa ne kadar güzel, herkes yerini yurdunu bilir.
Zincir.
Kaza maza da olmaz.
Aleykümselam, iyi seyirler arkadaşlar.
Bak şimdi ama orada olmuyor işte. Şimdi bu arkadaşımızın orada ne işi var? Oradan makas atılır mı? Makas attın, niye kaskın takılı değil senin? Görelim mi şimdi hep birlikte? Bak al. Kask yok, bir şey yok.
Kaskta yok harbi, hiçbir şey yok ha.
Plaka zaten kapalı. Çamurdan silmiyor, temizlemiyor. Ama burada da kapı açılmaz ya. Hakikaten açılmaz ya.
Kapıyı açtığı yer harbi çok saçma bir yer ya. Burada kapı mı açılır?
Yani tam böyle tencere kapak gibi oluyoruz çünkü. Tamam, motorcu o makası atmamalı falan da sol şeritte de yolcu mu indirilir ya?
Kapı nasıl açılır harbi ya?
Bu
Hani zor değil, anladın mı? Sağa geçip kapı açmak bu kadar zor değil.
çocuk arabanın altında kalsa. Genç çünkü bunlar yapıyorlar bu hataları. Sen kocaman adamsın.
Sağa geçmek zor değil ya bu kadar.
Recep'le devam edelim. Önde bir motorcu. Emniyet şeridinde gidiyorlar. Otobüs sağ çıkışa sinyal veriyor. Çok nizami bir şekilde geçiyor. Recep sola gidiyor. Ama hala ayrım şeridindeler. Ve ne olacak?
Abi otobüs sanki üzerlerine gelecek gibi ya.
Sağa gidecekler herhalde diye düşünüyorum. Ama ikisi de sola gitmeyi tercih ediyor. Araba da sağa gitmeyi tercih ediyor. Ve Recep'e çarpıyor. Düşmüyor ama Recep Allah'tan. Güzel. Tuttu orada kendini de. Sorulacak o kadar çok soru var ki. Şimdi burada otobüs sağa geldi. Bizimkiler cümleten sola geçtiler. Bu da bir motorcu.
Bir kere bakın, ne olursa olsun öyle bir yol ayrımında hiçbir zaman ya sola ya sağa geçmeyi hiç düşünmeyin arkadaşlar. Şu son dakika insanlar dönüyor hep buralardan. Yok işte harita uygulaması geç gösteriyor. Navigasyonu geç gösteriyor. Odur budur şudur. Şu yol ayrımlarında var ya, direkt uzak durun buradan ya. Caner hoş geldin, abone olmuş.
Burada giderken sen sanıyorsun ki bunlar sağa gidecek. Neden? Ayrım şeridi. Nereden anlıyoruz? Bak soldaki şeritler kısa ve kalın. Ayrım şeridi. Şimdi o şerit düz oldu bir de. Hiç artık geçemezsin.
Geçemezsin.
Sen de sola geçemezsin. Araba da sağa geçemez. Ama ikiniz de yapıyorsunuz bunu. Şimdi araba suçlu evet.
Baksana abi, mevzuya bak.
Sen de suçlusun vallahi, kusura bakma da artık o şeritten sonra oraya giremezsin.
O da suçlu.
Çünkü bu yoldan gitmen gerekir. Bir şey istiyoruz karşıdan. Dönmesin. Sen iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım.
Sen niye dönüyorsun?
Doğrusu budur.
Doğru.
Anonim olarak yayınlayacağız videoyu. Efendim araba şimdi bir dönel kavşağa giriyor. İşaretleri var, oradan biliyoruz. Sola sinyalini veriyor. Dönüyor. Bakın ne oluyor.
Ne olacak çok merak ettim ya. Abu!
Dönüyor. Bakın ne oluyor. Nasıl bir kaza ve artçının kaskı da yok.
Oğlum bu ne?
Gidiyor orada öyle
Oğlum bayıldı lan adam.
yığılıyor. İnşallah bir şey olmamıştır. Aldık başa. Nedir? Nereden biliyoruz dönel kavşak olduğunu? İşaretler var çünkü. Yol ver işareti ve ada etrafında dönünüz işareti. Bu iki işaret varsa orası dönel kavşaktır. Ve
İçeridekinin üstünlüğü mü vardı döner kavşakta? Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi? İçerideki üstün.
geçiş önceliği kime aittir? Geçiş üstünlüğü kavşağın içinde olana.
İçerideki.
Değil mi?
Yani arabaya.
Kavşağın içinde olana. Yani şu anda arabaya ait. Yine de selektör yapıyor arabacı. Geldiklerini görüyor büyük ihtimal. Ama onlarda ne dönel kavşak var, ne yavaşlama var, ne kask var.
Abi bebe bayılmış direkt. Bayılmış direkt ya.
Ay.
Çok kötü la.
İzmir'e gittik. Bak ne oluyor, sola bak şimdi. Bak, yiğidim benim.
<laughs> Nasıl düştü lan? Nasıl düştü lan?
İzmir'e gittik. Bak ne oluyor,
Oğlum bak, benim motorda en büyük korkum buydu işte. Bu baba bu. Vallahi çok korkunç. Oradaki gülme tepkim bu arada şey. Gerçekten çok korkunç. Arkadaki adam hep bindiğim zaman düşmeyi hissediyorum. Benim aklıma hep bu geliyor. Nasıl tutunacak diye.
sola bak şimdi.
Ha, yiğidim benim böyle hı diye gazı açıveriyor. Kız hava atacak ya, kız yerde. Kıyafet de yok üstünde.
Abi o kıyafetle de motora binilmez bu arada. Her yerin açık ya. Yani bir düştüğü an kalçasına kadar yara olur. Ki muhtemelen öyle oldu. Çok geçmiş olsun ya.
Süründü bir de o kadar. Kalkamıyor bile yerden kızcağız. Oğlum ne hakkın var senin öyle bir şey yapmaya? O kız ömrünün sonuna kadar artık motora binmez. Hale bak. Derisinin üstüne yere yapıştı. Plaka yok zaten motorda. Varsa bile kapalı. Anca artistlik yapın siz. Gaz aç bilmem ne. Sen önce kıza nasıl tutunacağını öğret.
<laughs>
Ne yapacağını öğret. Sonra gaz açarsın. Havanı sonra atarsın. Çok havalısın ya.
Dayının bakışı gördünüz mü?
Sonra
Şu dayının bakışı direkt olayı özetliyor.
atarsın. Çok havalısın ya. Enes de yağmurda sürüş.
Yağmurlu baba aman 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 aman.
Yeşil yandı. Enes şöyle bir hın bir yokladı, şöyle bir arkayı bir hoplattı. İkinci hoplatışta kendi de hopladı. Bakın kavşaklar zaten tehlikeli yerler. Yani bir kavşaktan dönerken çok fazla akıntı olabiliyor. E bir de üstüne üstlük yağmur be Enes'cim ya.
Benim hep bak anladığım şey abi, yağmurda motor sürmeyeceğim.
Şimdi bak burada hın yapıyorsun. Güzel hadi düzken yaptın. Burada niye gaz açıyorsun? Motor yatık. Stabil git burada. Stabilite ne? Hızda ve yönünde çok fazla değişiklik yapma. Dingin durgun sür. Abicim bak. Hop yerde. Kavşaklar zaten akıntının çok fazla olduğu yerler. Yani kavşak içleri hep uyarırız. Pistir. Özellikle yağmurda çok daha kaygan hale gelebilir. Ama bunları bilelim artık. Bak güzelim motorum. O da yazık oldu.
<laughs> Vallahi yazık oldu motora.
Geçmiş olsun Enes.
Allah'tan sağda solda araba yok bu tarz olaylarda.
Veysel'le dağ başında Veysel.
Trabzon Forum kavşağı ora.
Çok da yeni bir sürücü ama dağa çıkmış ve düşüyor.
Ne oldu la?
Dağ başında Veysel. Çok da yeni bir sürücü ama dağa çıkmış ve düşüyor.
Frenle gazın yerini mi karıştırdı?
Bu kadar yeni sürücüyken ve eğitim almamışken dağa mağa çıkmayın, bu yollara girmeyin. Çok keyiflidir oralarda sürmek ama bak buradaki bir tümsek gaz ayarını değiştiriyor ve hop dağa gidiyor. Şimdi buraya kadar evet olabilir. Bir şey olmaz. Ama bir şey olmaz dediğiniz yerde Veysel'in ayağı kırılıyor şu anda.
Ayağı mı kırıldı?
Şu anda kırık ayak ve yanında hiç kimse yok. Olay burada kopuyor zaten.
Yanında da kimse yok ha.
Yanında hiç kimse yok. Ya kurda kuşa yem olursunuz. Bakın böyle yerlere offroad çok güzeldir. Doğanın içinde gidin gezin ama yanınızda mutlaka bir kişi olsun. En az bir buddy'niz olsun birbirinize yardım etmek için. Yoksa orada düştün, ayağı kırdın. Dağ başı telefon da çekmez orada. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Harbi ne yapacaksın?
Kurtlar gelsin seni yesin. Bekle. Yani bunları lütfen düşünün ya. Öyle gidilmez. Kaşındın diyor kendine, kızıyor, kaşındın diyor. Motosiklet kaşınanı kaşır be Veysel'im.
Çok değişik la.
Baran'ın aralardan, derelerden yol bulmuş kendine. Duran trafikte giderken bir yere kadar gidebiliyor. Oradan sonra önü tıkalı gidemiyor. Hemen başa alalım. Arkadaşlar görün görün lütfen,
Araba duruyorsa duracaksın. Baba bir araba duruyorsa bir şey vardır orada. Ya araba ya motor.
gözlerinizi dört açın. Ben buradan görüyorsam siz motorun üstünde çok rahat görürsünüz. Bak kamyonet oradan geliyor. Ya baksana oraya, nereye bakıyorsun? Ve iki araba arasında boşluk varsa bu tür durmuş yerlerde birisi içindir o.
Mesafede var.
Oraya biri girer. Yani iki araba arasında boşluk var ve bütün arabalar duruyor.
Biri doldur abi, hemen doldururlar.
Sen o boşluktan tabii ki şüpheleneceksin. Ama burada ekstra, yani kamyonet görünüyordu zaten. <laughs> İyi misin diyor bana.
<laughs> Motora iyi misin şeye, kamyonete iyi misin diyor.
Ha Baran, o adam kamyonette. Sen kendine bak be birader. Oğuz gönderdi videoyu. Araba çıkıyor, motorcu geliyor. Frene asılıyor panikle. ABS yok. Ön teker kilitliyor, düşüyor. Şimdi el böyle gidiyorsunuz ya, şöyle ya da böyle. Sıkarsın. O arabayı görünce can havliyle o freni sıkar, böyle yere düşersin. Oysa ki bu motoru arabanın önünden geçmez miydi? Bak düşmüş halde bile geçiyor.
Sağdan şöyle geçer değil mi?
İlk tepkiniz fren olursa ne yazık ki durum böyle oluyor. Bak orada halbuki hafif bir fren
<laughs> Ay, tam şey oturuşunu da yapmış, tam baba oturuşu yapmış.
kontrolüyle çok rahat geçilebilir. Önce kaçış. Ha? Pes dedirten bir video. Bu kadar olmaz dedirten bir video. Ali Şahin gönderdi. Bak şimdi sinyal verdi. Gidiyor. Sola dönecek. Hala geliyorlar da. Bak şu araca bak.
Lan!
Aracın ne olduğu belli değil zaten. Ve çocuk düşüyor ya. Gördünüz mü?
Bu ne lan?
Küçücük çocuk, 6-7 yaşında belki.
Kafası ezilir lan, Allah korusun.
Düşüyor ya. Bak. Naylon, naylon. Bak. Hiç fakir edebiyat yapmayın bana da. Ya buna kimsenin hakkı yok. Bir ebeveynin çocuğu bu hale düşürmeye hakkı yok. Yani çocuk bakamayacaksanız yapmayın ya. Bu kadar kolay mı? Saldım çayıra, Mevlam kayıra mı olsun çocuklarımız bizim?
Allah korusun bir şey olsa yolda giderken düşse. Yani burada yavaşken düşüyor, Allah korusun. Biraz hızlansa düşse ne olacak? Ölebilir ya çocuğu.
Günahtır ya. Arkadaş her şeye dikkat etmek zorundayız. Bak ben sana söyleyeyim. Dikkat edemem ben diyorsan motora binme. Bak şimdi öndekine bak. Scooter kullanıyor. Ama o kadar acelesi var ki o araba gayet nizami gidiyor. Kapatılmış şeride geçerken kukaya çaktı. Bak kukanın haline. Arkadan gelen motorcu olsa ne olacak?
Allah Allah.
Ferrari mi kullanıyorsun ya? Yani anlamıyorum ki ben sizi. 2 dakika bekleyiver.
Hayır yani kukaya da nasıl çarpıyorsun ki orada?
Murat kardeş ülkemiz Azerbaycan'dan yolladı. Ana yola çıkıyor Murat. Soluna bakıyor ama sağına bakmıyor.
Lan
Sağındaki arabanın geri geri geldiğini görünce de kızıyor.
Aynı baba, aynı ya.
Motor düştü bir kere. Değil mi? Muratçım bak şimdi kaldırdım kendime. Bak, bak sağa bak. O araba geri geri geliyor.
Aa, gözüküyor.
Sen sağına da bak. Sola bak tamam da sağına da bak. Türkiye ve Azerbaycan'da bunlar olur.
<laughs>
<laughs> İki ülkede de olur bunlar. Hakikaten olur yani. Geçmiş olsun. Azerbaycan'a selamlar. Serkan sıkışık trafik araba gibi kullanıyor. Bak aralara derelere girmiyor. Tam göbekte duruyor. Bak şimdi.
Yok artık, arkadan gelip çarpmasınlar.
Arkadan gelene bak şimdi. Tahmin ettiniz değil mi? Hüt.
Allah Allah.
Bu ne ya? Bu ne? Çünkü telefon var sürücümüzün elinde.
Abicim elinde telefon görüyorum seni de. Elinde telefon gözünü seveyim ya.
Abi benim hatam, haklısın sen. Bir şey var mı sen onu söyle. Sen de bir şey olmasın zaten
Tamam yok.
Ya.
gerisinin bir önemi yok. Benim hatam. Kusura bakma.
Yok
Ha, en azından abi hatam benim hatam diyor, iyi misin diyor. En azından insanlık var kardeşim yani.
estağfurullah ya.
He?
Sıkıntı yok. Bende bir şey yok.
Olsun abi sen de.
Ama olabilirdi sende bir şey abicim. Olabilirdi. Biraz daha hızlı olsa olabilirdi yani. Bak şimdi gelişe bak arka kameradan. Elde telefon yani.
<laughs>
%70 telefon, %30 yola bakıyor. Bunu herkes yapıyor ama ben görüyorum. Ya arabada hadi otonom sistemler varsa tamam anlıyorum bir dereceye kadar ama böyle bir arabada bu sistemlerin hiçbiri yok. Bak durdu sözüm ona. Sonradan geldi vurdu. Motor düşse
Adam yola bakmıyor bile, direkt telefonla oynuyor.
Serkan'ın ayağı kırılsa ne olacak? Be adam. Ağır konuştum değil mi? Be adam diyerek.
Be adam.
Şimdi Tolga gönderdi. Öndeki motorcuya bak. Trafik durmuş. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Dikkat arkadaşlar, dönüşlerden sonra özellikle lütfen trafiğe dikkat.
Aha utandık.
Ar duygusu olanların bölümü başladı. Şimdi bak Can arkadaşıyla birlikte ışıkta duruyorlar. Teyzeye bak teyzeye. Teyzem, abla diyeyim, ablam. O sabunlu suyu, deterjanlı suyu hoş diye yola döküyor. Üçüncü dünya ülkesiyiz çünkü. Yasak kardeşim. Yola böyle bir şey dökemezsin. Su bile dökemezsin. Kaldı ki dükkanını sildiğin deterjanlı
Harbiden tuzak attı bildiğin. <laughs>
suyu döküyorsun ya. Biraz medeniyet ya. El insaf. Ah bu da belediye mi?
Evet, böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir sulama olabilir mi ya?
Ya rotar bozulmuş.
Buraya hiç mi ilgilenmiyorlar ya? Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi?
Bozulur ama yapılır da. Yapın ya. Motoren de gidiyor. Ana yola bağlanacak. Bulvara
Ona bir şey diyemiyorum. Belki yeni bozulmuştur, bilemem.
çıkmak üzere.
Hakim değilim.
Şöyle bir bakıyor soluna. Pek bir şey yok. Minibüs de kapatmış. Bir skuter geliyor ama çok arkada.
Sağdan mı geliyor?
Yani motorinin gazlı uzadı zaten. Motorcu çok arkada.
Geliyor bak.
Ama o atarlı. Bak bak atar bakışına bak.
Aha.
Plakayı da hiç itinayla temizlememiş ki.
Aa, plakayı da şey yapmış.
Bir şey olursa beni plakadan bulamasınlar diye. Çünkü ben utanmazım diyor.
Aa geçiyor da la.
Ben kırmızı ışık falan dinlemem.
Allah Allah.
Bu trafikte yayaların içinde geçerim diyor. Çünkü benim utanma duygum yok diyor.
Ümraniye ora zaten. Ümraniye'de çok oluyor böyle şeyler.
Değil mi? Kırmızı ışık yandı. Serkan
Abi ama sağ şeride yanaşın işte. Sağ şeride yanaşın.
durdu. Durmayan utanmaz olur mu? Kocaman özel halk otobüsü galiba. Durmayan utanmaz olur mu? Kocaman özel halk otobüsü galiba. Tam bilmiyorum isimlerini. Gitti adam ya.
Bu adamın ehliyetini alın. Meslekten ihraç edilmesi lazım. Meslekte tek yapması gereken şey düzgün araba sürmek. Çünkü insan taşıyorsun. Bu adam bunu yapmıyorsa bu adam bu mesleğe uygun değil. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit abicim. Yanlış mı yani şu dediğim şey? Adamın tek yapması gereken insanları güvenli bir şekilde araç <laughs> sürerek bir yere taşımak. Bak güvenli bir şekilde. Tek yapman gereken bu. Sen bunu yapmıyorsan bırakacaksın kardeşim bu mesleği. Yapmaman lazım. Başka bir sorumluluğun yok çünkü senin yani. Başka bir sorumluluğu olsa anlayacağım. Başka herhangi bir sorumluluğu yok.
Hem burada duracağız, bir de durakta mı duracağız?
Allah Allah.
Gittikçe çoğalıyorsunuz değil mi? Dörtte dörtler oluyor mu? Hadi kırmızı ışık, o beklenir, alıştık artık ona. Şimdi durduracağım
<laughs> Artık kırmızı ışığı umursamıyor ki sonra.
bak şimdi şurada. Hazır mıyız? Durdurdum. Ali ne beklesin burada? Şöyle bir bakalım.
Allah Zafer hocam aradan motor bekliyorum.
Sağda bir servis aracı gibi bir şey.
Şu motoru bekliyorum ben.
Elinde telefonla yürüyen yolcu. Okul taşıtı durmuş.
O aradan da o çıkar mı be?
Of, İnsanın yüreği ağzına gelir.
Evlat.
Ama şu arabanın, siyah arabanın uyarması lazım. Kornayla çocuğu, selektörle de Ali.
Evet bu arada bu adamın harbiden onu yapması gerekir.
Uyar kardeşim, ne oturuyorsun burada öyle televizyon seyreder gibi ya. Kızıyorum böyle durumlara ben. Fırsatı var çünkü uyarabilir. Azerbaycan'dan ikinci
Ha bro diyecektim ben Türkiye'ye hiç benzemiyor.
videomuz. 3 şeritli yol, yanında da böyle dikine park edilmiş yerler. Koca koca. Tabii Rus izleri bunlar. Koca koca bulvarlar var. Ne güzel. Ne beklenir?
Arkadan bir şey beklerim yani. Ne bekleyeceğim?
Hadi geliyor, geliyor, geliyor.
Parka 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 dönüyor, parka dönüyor.
Geldi.
Allah belanı vermesin.
Park etmeye geliyor ya.
Allah belanı vermesin.
Bekleyen var mıydı? Mavi araba park eder diyen oldu mu hiç?
Hiç beklemedim böyle bir şey.
Bravo. Sercan'la sürelim. Bir kontrolsüz kavşağa geliyor Sercan. İşaretten anladık. Şimdi durdurduk. Ne beklenir? Döner kavşak değil burası.
Taksicinin durmaması beklenir.
Kontrolsüz kavşak. Evet.
Ya da taksici el frenini çeker yan yan. Pat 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 pat.
Ha?
Taksici yani.
Hayır, taksici değil. Amca bak bak. Oh, babasının tarlasında amcam.
Ana.
Sola ne sinyal ne bir şey. Aferin amcam sana. Aferin.
Hiç tepki de vermiyor.
Hadi Metehan'la sürdük. Güzel de bir yol baka. Durduralım bakalım şurada. Ne beklenir diye soralım. Ha?
Vallahi o öküz mü inek mi ne çok tehlikeli bakıyor. Çok tehlikeli bakıyor.
Çok tehlikeli bakıyor.
Geri sayım da başladı.
<laughs> Çok tehlikeli bakıyor.
Sen olsan ne beklersin? Metehan da çok beklemedi ama. <laughs> Manda ya, manda, manda bak adı bile acayip bir şey.
<laughs>
Manda ya. Çok büyük, çok kuvvetli hayvanlar.
Manda.
<laughs> Metehan korkuyor ama
Oğlum orada bir koysa var ya felç eder.
nasıl korkmasın çocuk ya. Manda, manda bak adı. Metehan da çok beklemedi ama. <laughs> Manda ya.
Harbi felç eder var ya.
Metehan korkuyor ama nasıl korkmasın çocuk ya. Korkunç. Mandalar çok büyüktür vallahi.
Felç eder, harbi felç eder. <laughs>
Hadi dersimizi yapalım bakalım. Şimdi Ege'nin motorunda sürüyoruz. Hiç şuradan gitmeyi sevmiyorum.
Motor geldi.
Gitmeyin arkadaşlar.
Bu arada ben de böyle bir yerden gitmek istemem ya. Kaza yapsan abi tele girersin, buraya fırlayıp buraya girersin. Hep böyle şeyler olur. Arada sıkışırsın. Çok riskli abi ya. Hiç mi hayatınızı sevmiyorsunuz?
Bak iki parmak gitti. Gaz kapandı, iki parmak gitti. Neden? Gördün mü neden olduğunu? O gördü. Ege gördü. Sen gördün mü? Aldın başa.
Motoru gördük.
Bak şimdi şuradan itibaren skuter'ı gördün mü sağdan gelen?
Motoru gördük.
O buraya çıkacak. Önce iki parmak, ardından dört parmak gitti Metehan'da. Çünkü vakti var. Daha yakın olsaydı iki parmakla devam edecekti büyük ihtimalle. Hadi tartışmaya giriyoruz. İki parmak mı, dört parmak mı, tek parmak mı? Kardeşim bunların hepsi olabilir. Değişir. Bunun cevabı değişir. Hangi motoru kullanıyorsun ve ne kadar eğitimlisin, ne kadar reflekslerin kuvvetli, buna göre. Biz motor işine bakalım. Şimdi burada birkaç şey bilmemiz gerekiyor. Birincisi rake açısı. Bakın şu açı, gidonun yere olan açısına rake açısı denir. Tekerlerin birbirinden uzaklığına aks arası diyelim. Bir de rake açısının karşısı yerdeki ize de trail izi denir. Ama biz rake, aks ve ağırlık üzerinde duracağız.
Rake ne kadar açıksa o kadar hafif frene basmak gerekir.
Rake açısı dik olan motorlarda, yani 23-25 derece. Hadi ortalamasını alalım. 24 derece civarı olan motorlarda ağırlık aktarımı daha çabuk olacağı için, ön tekere daha çabuk ulaşılacağı için iki parmak sıkılabilir. Bir durduk şimdi 24 derece civarı rake açımız var diyelim.
Yani şurası daha daralacak.
Tamam mı? Koyduk onu cebe. Rake açısı önemli. Racinglerde diktir mesela. Cruiser'larda daha yatıktır rake açısı. Racinglerde tank slapper'a girmenin başlıca sebeplerinden biridir. Yani
Çok hızlı frenliyor yani.
çok çabuk tepki verir motor ama stabiliteden ödün verir. Anlatabildim mi? Rake açısı 24 derece civarıysa evet 2 olabilir. Aks aralığına bakalım. 1.45'ten daha kısa olsun lütfen. Çünkü onlar 1.45'ten daha kısa olanlar racingler işte
Bak bunları motorcular sizler için dinliyorum bak. Arkadaşlar her derste söylüyorum.
Ben motor süren bir adam değilim. Süreceğimi de düşünmüyorum ama bak bunlar sizin için önemli. Teoden 4. ay, Reis abone olmuş, hoş geldin. Ledros, Caner hoş geldiniz.
Naked'lar gibi. Benim motorum da mesela MV Agusta Veloce Turismo. O da 1.44 çok iyidir yani. Touring bir motor için 1.44 inanılmaz bir aks aralığı. Ve trail izine de bakabilirsiniz ama rake yeterli. Ağırlık çok önemli frenlemede ağırlık.
Yani motorunuz böyle yatıksa freni daha zor yapıyor. Daha yavaş yapıyor. Ama motorunuzun şu gidon açısı şöyle daha da yakınsa, daha da dik geliyorsa, şöyle yatay değil de şuranın dik geldiğini düşün. Açı daraldıkça daha hızlı fren yapıyor. Daha hızlı tepki veriyor motor. O yüzden mesela dikse iki parmak atabilirsiniz diyor.
Değil mi? 200 kilonun altında olsun lütfen. Tamam mı? Şimdi 24 derece ortalamasında bir rake açımız var diyelim. 1.45'in altında bir aks aralığımız var ve 200 kilonun altında motosikletimiz var. Ya burada iki parmak yetebilir. Tamam mı?
No to dikse iki parmak at. Pargalı.
Eğer ki doğru dürüst fren yapmayı bilmiyorsan iki parmak kullanabilirsin. Çünkü 4 yaparsan kafana geçebilir. Stopiye kalkar motor ve üstünden atar seni. Doğru, yapılabilir. Ama şimdi rake açın geniş. Motorun aks aralığı 1.55, 1.60. İşte büyük touringler öyledir mesela. Ya da cruiser'lar, chopper dediklerimiz öyledir. Ve çok ağır motor mesela.
Sen şu an dersteki piç gibi, o derste arka sırada oturan piçler var ya, piçler. Şu an tüm odağımı siktin.
İşte 250 kilo, 300 kilo, 500 kilo. Ya sen iki parmağı nereye baş edeceksin bununla?
Pardon küfür için.
Tamam, sıkın kardeşim çok istiyorsanız iki parmak ama o zaman şunlara dikkat edin. Rake açısı 24 derece civarı ve altıysa. Tamam mı? 1.45'ten daha kısaysa, çünkü ağırlık aktarımı kısa olduğu için çok daha çabuk olacaktır. İyidir yani. Ve ağırlığınız da 200 kilogramın altındaysa tamam, eğer istiyorsanız yapın. Ama bunların üstündeyse tartışma yok. Tartışma yok. Yetmez iki parmak. O yüzden 4'e alışın. Tutun manette,
Yani motorunuza göre kendi reflekslerinizi alıştıracaksınız.
4'le atlayın. Olur mu? Olur mu? Tartışma tabii devam edecek. Yani çünkü bütün dünyada devam ediyor. Bizde de devam edecek. Bu artık çok açık, yapılacak da bir şey yok burada. Şimdi efendim tamam peki. Evet güzel. Ben bir abiniz, bir hocanız olarak bunları size aktarıyorum, söylüyorum.
Saygılar hocam.
Karar sizin. Karar sizin. Ben hiç karışmam ona. Tamam. Türkiye'nin kripto para platformu iCrypex güvenli sürüşe destek verdiği için bizim de yayınlarımızın sponsoru. Bu
Saygılar Zafer hocam, çok teşekkür ediyoruz. Motor kullanmıyorum, sadece araba sürüyorum. Ancak Zafer hocanın videolarını hiç kazırım.
Kaçırmadan izliyorum. Motor kullanan arkadaşlara daha fazla dikkat etmemi sağladı videolar. Bu yüzden sadece motor kullanan değil, araba kullananlar aynen öyle. Aynı fikirdeyim. Ciddi anlamda şunu kabul etmeliyiz. İstatistikler gösteriyor ki trafikteki kazaların büyük çoğunluğu yayalar ve biz motosikletliler oluşturuyoruz. Bize sağlanan bu pozitif ayrımcılığın bokunu fazlaca çıkarıyoruz. Öyle noktalar geliyor ki birbirimize risk oluyoruz. Harbiden bak mesela trafikte artık motor motora falan giriyor yani. Zafer Bey Allah razı olsun. Hiçbir zaman ben %100 biliyorum demedim. Her videonuzu hem araba hem motosiklet kullanışım için takip ediyorum. Sayenizde yarar yayayken bile işim yarıyor. Harbiden doğru. Harbiden doğru. Yani sürekli mesela artık bende refleks oluşuyor. Bir yerde dururken, bir yerde duraklarken falan direkt hemen arkaları kontrol ediyorum. Biri hızlı mı geliyor, bir yerden motorcu mu geçiyor. Zafer Hocam bir önceki gün Giresun'dan Samsun'a 3,5 saat sağanak yağış altında yolculuk yapmak zorunda kaldık. Arkadaşımız kötü bir kaza yaşadı ama çıkarılan ders daha önemliydi. Fermuar şeklinde gitmeyi inanılmaz takıntı haline getirdik. Ancak ışıklara yaklaştığımızda sağanak yağmur nedeniyle yoldaki büyük beyaz şeritlerde kaymasından dolayı tam önüme düştü ve köprünün en sağındaki muhtemelen iki parmak fren yapmış olsaydım arkadaşımı ezip geçecektim. Vermiş olduğunuz bu sanal eğitim sayesinde iki can kurtuldu. Vay be. O şeritler de kayar ha. Harbi kayar. Motor kadar güzel bir şey yok. Ben sevmiyorum. Yani ben motor çok güzel duruyor. Çok keyifli duruyor. Eyvallah. Motor zaten arabadan katlarca keyiflidir. Ama ben mantıklı düşündüğüm zaman Türkiye gibi bir yerde ben motor sürmeyi kendi açımdan mantıklı bulmuyorum. Niye? Sığırın biri gelir bana çarpar. Hayatım kayar yani. Gerek yok. Arabada bile güvende değilsin. Motorda hele o riski almayı hiç mantıklı bulmuyorum kendimde. Kendim için. Yoksa keyiflidir tabii ki.